Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Limit türevi integrali nereden ve nasıl çalışmalıyız diye bir anket düzenlemiştim. Ankete yüzde kırk altı oranında daha başlamadık dendi arkadaşlar. Bu çok normal. Konularınız yetişir. Siz programınıza uyun, merak etmeyin. Limit türevi integralde artık Ocak itibariyle muhtemelen herkes başlamış olur. Peki e, nereden çalışmalıyız diye soranlar için arkadaşlar anket yapmıştık. E, anketin altında çok güzel yorumlar var arkadaşlar. Bir sürü hoca tavsiye edilmiş. Ben de ilk gördüklerimi ve kendi öğrencilerimin kullandıklarını hemen size sayayım. Rehber Matematik kullanıyorlar. Tunç Hoca'yı kullanıyorlar. E, Eyüp Bey kanalı, Mert Hoca, e, Matematiğin Güler Yüzü, Bıyıklı Matematik benim aklıma ilk gelenler. Bunların hepsinden izliyorlar diye biliyorum arkadaşlar. Sonrasında bana sorularını getiriyorlar. Peki nereden soru çözüyoruz? Öncelikle o hep bahsettiğim orijinal üç D, üç dört beş sarmal, karekök, e, endemik gibi e, soru bankaları çözülüyor. Tabii hepsini değil. Hani arasından bir iki tane seçin kendiniz. Fasikül olarak biz şöyle bir şey yapıyoruz sizden farklı olarak arkadaşlar. Eğer seviyemiz istediğimiz gibi değilse, yani bayağı kötüysek, hiç bilmiyorsak gür fasikülleriyle başlıyoruz. Gür sonuç biraz daha kolay oluyor. Sonrasında çapa geçiyoruz. E, acil fasiküllerini beğeniyorum arkadaşlar. Onu da tavsiye ediyorum ben öğrencilerime. En son herkesin çözdüğü gibi biz de apotemi çözüyoruz. Burada akıllara şu geliyor. E hocam hepimiz apotemi çözmeli miyiz? Arkadaşlar apotemi cidden çok güzel bir seri. İnsanı geliştiren bir seri ama yorucu da bir seri. Planınızı ona göre hazırlayın. Zamanınız varsa tabii ki o serileri çözün. Mesela K A F serisini ben bilmiyordum. Arkadaşlarınızdan gördüm yorumlarda. E, K A F serisinde yine alıp inceleyebilirsiniz. Beğenirsiniz. E, faydalı olursa tabii ki çözün. Benim tavsiyelerim limit türev integralde bu. Ama detaylı olarak arkadaşlar illa şu yayını çözmeliyim diye bir şey yoktur. Benim bilmediğim ya da başka bir hocanızın tavsiye ettiği çok güzel bir yayın vardır. Onu çözersiniz. Tamam. Yetişecek konular, stresimiz yok. Bu konuyu da böyle bağladık. Çok fazla sorulduğu için video çekmeyi düşündüm. Limit türev integrale de başlıyoruz. Herkese iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Görüşürüz.